Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Toca Life Pinky. Bugün sizlerle çok eğlenceli bir video ile birlikteyim. Geçen videomda arkadaşlar bize ee, kargo gelmişti ve o kargodan çok kötü bir şey çıkmıştı arkadaşlar. Bize arkadaşlar kaka göndermişlerdi arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Bakın şurada arkadaşlar. Bugün gideceğiz ve kargo şirketinden intikamımızı alacağız arkadaşlar. Şöyle hazırladım. Evet arkadaşlar, çantam falan her şeyim hazır. İntikam alacağımız için o kakayı bu poşetin içine koydum. Kameram hazır. Şöyle bakıyorum. Telefonumu almışım. Cüzdanım da yanımda. O zaman hadi çıkalım. Evet arkadaşlar, kargo firmasına geldik. Hadi hemen içeri girelim. Evet, çekilebilir misiniz lütfen? Hanımefendi, sıra numarası almanız lazım. Almıyorum kardeşim ya, Allah Allah. Sıra numarası hanımefendi. Ya bir çekil. Aa! Üf, Allah Allah. Evet arkadaşlar, şu an içerideyiz. Sıra buranın müdürünü ya da o kargoyu yollayan kişiyi bulmakta. Necmi, Necmi, şu kolileri düzgün taşı. Ya usta taşıyorum, ne yapayım? Şşt, siz. Bana bakın bir. Efendim bacım. Bacım bacım, doğru konuş benimle. Ne diyeyim, hanımefendi mi diyeyim? Evet, bana Pink Hanım diyeceksin bir kere. Öf, tamam buyurun işte. Siz bu kargolardan sorumlusunuz değil mi? Yok abla, biz nakliyattan sorumluyuz. Ameleyiz biz. Üf, sizin patronunuz kim? İleridekilere sorun abla, biz taşımacılık yapıyoruz sadece. Siz kutuların içeriğiyle ilgilenmiyor musunuz yani? Yok be abla, biz sadece kamyon götür getir. İyi bari. Üf. Kardeş bir baksana. Ne oldu be bacım? Ya Allah Allah, gelen geçen bacım diyor ya. Biraz saygı ya, saygı. Üf, söyle işte ablacım ya. Benim bir şikayetim olacaktı. Benim kargomun içinden kaka çıktı. Bana bak. Zaten pazar pazar gelmişim buraya. Bu dükkanı bana yaktırtmayın. Hemen şu kargonun sorumlusunu getirtin buraya. E ablacığım tamam tamam getirtelim. Şey e, bizim şey o ne bilmiyorum abla ya, ne kakasından bahsediyorsun? Ya kargonun içinden kaka çıktı işte. Onu şikayet etmek istiyorum. Abla sen en iyisi bizim bir patronla görüş. Ben buraya numarasını yazayım. Üf, tamam be. Hemen yaz, patronunuza ulaşacağım. Tamam abla.
Ya Allah Allah kardeş, iki saat oldu yazamadın mı bir şey adresi numarayı ya? Eee şey... O ne lan öyle? O ne? Sen resim mi çiziyordun iki saattir? A- abla ben okuma yazma bilmiyorum ki ya. Tövbe estağfurullah. Kardeşim manyak mısın? Neden o zaman numarayı yazayım diyorsun? Abla alışkanlık ya, direkt ağzıma geldi öyle. Ben sana en iyisi tarif edeyim. Üf, tamam, sadece şu bilgi. Evet arkadaşlar, ben o adamdan e, bu kargo firmasının patronunun yerini öğrendim. Böyle bir şirketin içindeymiş. Şimdi hesap sorma vakti arkadaşlar. Şöyle girelim. Odası sağ taraftaymış. Üf, bu kapıyı niye açmıyorlar ya? Ya açsanıza şu kapıyı. Üf, neyse ben dalacağım arkadaşlar. Sen kimsin ya? Bu odada ne işin var? Babamın odası burası. Ee, baban nerede küçük? Babamın toplantısı var da sen kimsin ya, Allah Allah. Üf, neyse. Bu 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 bu. Toplantıya gidelim o zaman arkadaşlar. Burada çocuk var yani. Sabahtan beri oradan oraya oradan oraya koşturuyorum arkadaşlar. Niçin? Bir tane kaka için. Üf, neyse Allah Allah. Buraya da giriyorum direkt. Evet efendim, şirketimizin hisseleri böyle sizin karakteriniz gibi düşüyor. Bla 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 bla. Pardon hanımefendi, toplantımı bölüyorsunuz. Çekil be Allah Allah. Üf, buranın patronu kim? E, benim hanımefendi. Niye toplantıya dalıyorsunuz? Odanıza gidiyoruz, hemen görüşmemiz lazım. Üf, siz devam edin. Ben şu deliyle uğraşıp geliyorum. Aa, bu az önceki abla değil mi ya? Üf, neyse bana ne ya. Üf. Buyurun hanımefendi, size nasıl yardımcı olabilirim? Ben geçen bir kargo söyledim sizin kargo şirketinizden. Ve kargomun içinden kaka çıktı efendim. İnanabiliyor musunuz? Kanıtınız var mı hanımefendi? Evet var, bakın videoyu göstereyim hatta. Şöyle buyurun izleyin. Ee, şey o zaman hanımefendi tamam, haklısınız. Sorumluluğu kabul ediyoruz. Evet, ne yapacaksınız peki? Biz şimdi gerçekten özür dileriz hanımefendi. Şimdi şöyle, bu şöyle bir durum var ki ee, ben koydum onu. Ne yaptın ne yaptın?
O kakayı ben koydum. Lan oğlum sussana. Git velet. <laughs> Ben koydum şaka olsun diye. Seni küçük yaramaz velet. Sen mi koydun? <laughs> Evet. Hem de o ne biliyor musun? Benim köpeğimin kakası. Hanımefendi o şaka yapıyor gerçekten. Çekil be. Çocuk bana bak, ben senden kaç yaş büyüğüm biliyor musun? Hehe, ama çok da komik, şaşırmışsın ya. Hehe. <sighs> Sakin olmalıyım. Sakin ol. Sakin olma. Seni döverim lan ben küçük velet. Güvenlik, güvenlik. Aa, lan bırakmayın beni, tutmayın beni. Aa! Hanımefendi lütfen dışarı çıkın. Çıkmıyorum ya, intikamımı alacağım. Of. Aa, girdim girdim girdim. Nasıl da durduruldu. Gel bakalım küçük velet. Lan bırak oğlumu. Aa, gel buraya. Geç şuraya bakalım. Göreceksin sen şimdi gününü. Şunu çıkartıyorum. Al sana köpeğinin kakası. Oh. Oh, abla, abla ne yaptın? Abla. <laughs> Abla sen ne yaptın ya? Ben çok özür dilerim. <laughs> Hanımefendi oğluma ne yaptınız? Sadece intikamımı aldım. Çok özür dilerim efendim, tutamadım. Efendim gerçekten kusura bakmayın. O çocuğum, zehirlendin mi çocuğum? Ee, arkadaşlar ne demişler? Son gülen iyi güler demişler. Hanımefendi bir gelebilir misiniz? Patronumuz sizi odanıza çağırıyor. Ee, tamam geleyim. Geçin hanımefendi. Ee, hanımefendi biz gerçekten çok özür dileriz. Ben oğlum adına, şirketim adına çok özür dilerim. Yani lütfen şikayet etmeyin bizi. Ha, şikayet etmemi istemiyorsunuz. Evet efendim, yani gerçekten kusura bakmayın. Bizim çocuğumuz şey böyle e, iki yaş sendromunda, o yüzden böyle garip şeyler yapıyor. Kusura bakmayın. Hmm, yani şimdi bilemedim ki, ben gerçekten çok travmatize oldum o kakayı görünce. Psikolojik destek falan almam lazım. E midem de bulandı. Doktora gideceğim. Çok masraf yani. Tazminat açsam kim bilir kaç kazanırım. Hanımefendi biz şöyle yapalım. Özür hediyesi yolladık biz sizin kapınıza, adresinize. Siz bizim hediyelerimizi kabul edin. Bu iş tatlı tatlı burada çözülsün. Ay inanmıyorum, gerçekten mi? Hmm, o zaman ben bu konu hakkında bir düşüneceğim. Teşekkür ederim ve o oğlunuza da bir terbiye verin lütfen. Tabii ki efendim, tekrardan kusura bakmayın. İyi bakalım. Evet arkadaşlar, her şeyi çözdük. Şimdi evime gideceğim. Bayağı bir hediye yolladıklarını söylediler kapıma. Şşt, Bücür ağlama sen de. Allah Allah.
Arkadaşlar ben evime geldim ve şu eşya topluluğuna bakabilir misiniz? Gerçekten arkadaşlar özür işini biraz fazla ciddiye almışlar. Şu hediyelere bakın ve hepsi bunlara bedavaya gelmiş oldu. Gerçekten çok mutluyum şu an. Yani o çocuğa teşekkür bile edebilirim. Bunları e, evime baştan yapıp dizeceğim arkadaşlar. Hadi hemen eve girelim ve tavşiye göstereceğim bunları. Tavşik, kapıdaki eşyaları gördün mü? Vik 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 vik. Arkadaşlar tavşik de bunları yerleştirirlerken görmüş. Ev yıkılıyor falan zannetmiş, bir travmatize olmuş hayvan. Tavşik, bunların hepsi bize geldi. İnanabiliyor musun? Videom burada bitti. Hepinize görüşürüz.